Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere yılbaşı için aldığımız alışverişleri, e, aldığımız süsleri ve her şeyi tek tek açacağız arkadaşlar. Yarın da yılbaşı ağacımızı tam şuraya kuracağız arkadaşlar. O zaman hazır mıyız? Bu arada nasıl olmuşuz arkadaşlar?
Hazırız.
Yılbaşı küpelerim özel.
Woo! Yılbaşı e, şeyin ta, şeyin.
Başımızdakiler ve gözümüzdekiler özel arkadaşlar.
<laughs> Evet.
O zaman hazırsanız hemen başlayalım videoya.
Başlayalım o zaman.
Bakalım neler almışız. Neden başlayalım?
Ben gözümü çıkartacağım.
Nisa'nın çıkartabilirsin hediyesinden başlayalım. Nisa'ya yılbaşı hediyesi aldım.
Hediye mi aldın?
Evet.
Arkadaşlar benim haberim yok.
Arkadaşlar. Bak Nisa'ya vereyim mi?
Ne oldu?
Vereyim mi? Vereyim mi?
Versin versin.
Veriyorum.
O zaman.
Al bakalım. Yavaş aç.
Aa.
Başına bir şey gelmesin. Acaba ne?
Arkadaşlar ne?
Acaba ne? Nisa ne acaba?
Yırtayım mı?
Ha?
Yırtayım.
Yırtabilirsin tabii hemen.
Anne dur ben yapacağım.
Sen yap. Bırakıyorum sana.
Makasla keseceğim arkadaşlar.
Evet. Şöyle kenara koyalım.
Evet tamam.
Ne çıkıyor Nisa? Tahmin ettin mi?
No harfa.
Yok artık.
<laughs>
Noel Baba. Ay yavaş yavaş yavaş.
Merry Christmas!
Çok narin. Çok hassas. Çıkıyor. Çıkıyor. Çıkıyor.
Çıktı.
Çıktı. Noel Babamız çıktı nasıl arkadaşlar?
Çok güzel.
Ay arkadaşlar bunun bir de şu vardı. Bakın şöyle Nisa'dır şöyle. <laughs> Gel biraz bu tarafa. Arkadaşlar bunun şöyle bir şey vardı. Şurada bir yerde duruyordu. Şurada bir yerde.
Heh.
Kopmuş. Olsun. Fark etmez, böyle de durabiliyor. Bunu yılbaşı ağacımızın altına.
Altına koyalım.
Halımız var. Halı nerede? Hemen açalım. Onun altına koyacağız. Şöyle o da bizim o da bizimle birlikte videoda olsun mu arkadaşlar?
Halıyı da bence de olsun.
Hadi bırakalım onu böyle arkadaşlar ya. Arkasına bakın. Süsleri almış. Çok güzel değil mi?
Bana hediye getirmiş arkadaşlar.
Ay evet çok güzel. Böyle kalabilir bence.
Anne mesela bak şimdi sen bana hediye getirdin, o da bana hediye getirmiş.
Evet aynen. Şunu açalım mı Nisa?
Aa, bak.
Ay bunu açalım, merak ettim. Bu ne?
Arkadaşlar bunu şöyle göstereyim. Nerede kenara koyalım.
Arkadaşlar bunun bu yılbaşı konseptiyle alakası olmayabilir. Nisa düşecek bunu. Çünkü galiba bunlar bu bu galiba arkadaşlar bakın.
Ben arkadaşlar. Üç. O ne ya?
Yani bu şey Nisa benim fazla kıyafetlerimi koymak için aldığım bir şey.
<laughs>
Evet bunu açmasak da olur. Şöyle iki tane bunu kenara. Bu benim. Bunu kendim almışım.
Evet.
Bunu hop gönderiyoruz.
Süslere bakalım, süslere bakalım.
Düştü. Bence ilk önce şu süsten başlayalım.
Bakalım bakalım. Ben açacağım arkadaşlar için.
Hemen hızlıca arkadaşlara göster. Yırt Nisa.
Hiç acımıyorum.
Burada. Burada bir sürü şey var arkadaşlar. Aç bakalım Nisa.
Vay, yavaş <laughs> yavaş. Arkadaşlar bakın, rengarenk hediye paketleri.
Arkadaşlar. Hediye paketi çok güzel.
Ne açalım şimdi, ne açalım?
Arkadaşlar şöyle parlıyorlar.
Ben açayım mı? Ta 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 tam.
Aa.
Ikea'dan çok güzel süs aldık arkadaşlar. Orada bulamadığımız süsleri biz nereden aldık? Yırttık ya kutuyu, şaka gibi. Yırtmasaydık Nisa iyiydi ama.
Niye?
Ay Noel Baba. Noel Baba nereye gitti?
Ben onu oraya gönderdim. Çok yer kapladı.
Ama Nisa'cığım bunlar ay çok güzel değil mi?
Oh, arkadaşlar hemen göstermem lazım.
Arkadaşlara gösterebilir miyiz?
Dur anne.
Bakın arka, dur bir dakika şöyle göster. Arkadaşlar Ikea'dan. Ay gitti gitti gitti, kırıldı mı acaba? Arkadaşlar çok güzel, bakın beyaz, gri ve sarı.
Arkadaşlar bunları yere düşürmemek lazım çünkü bunlar camdan yapılmış.
Onu koy Nisa'cığım.
Eğer düşürsek kırılır.
Evet, ikinciye geçiyoruz. Bunu orada görmüşsünüzdür artık.
Geçelim.
Dur anneciğim, yırtmayalım lütfen, bunu yırtmayalım, ben açacağım. Şuradaki şeyi açalım sadece.
Arkadaşlar
Bir dakika. Yırtmayalım dedim ama açamıyorum. Bir saniye.
yırttı.
<laughs> Sadece şunu yırtabiliriz. Heh, tamam. Bunu da yırtalım. Ay çok fena. Nisa açtım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakın.
Woo!
Oradaki görevli dedi ki bunlar ışıkta çok güzel yansıma yapıyormuş. Biz de bundan aldık. Bunu ağacımızda görebilirsiniz. Bizi takip edin.
Arkadaşlar mum. Annem gene aldı.
Aa arkadaşlar şamdan. Dur şamdanlık. Yanlış.
Şamdanlık evet.
Dur arkadaşlara hemen göstereyim mi Nisa'cığım? Vay, ben bunu çok beğenmiştim. Ay Nisa, bir şey söyleyeceğim. Ben bunları da aldım. Bunlar arkadaşlar çok güzel değil mi?
Anne. Al.
Ay evet. Arkadaşlar yılbaşı konsepti yapacağım. Yılbaşı masası yapacağım. Bizi takip edin. Like atmayı unutmayın. Bunun vidası var.
<laughs> Yes var.
Vidasını buraya böyle monte edeceğiz. Şimdilik kenara koyuyorum. Başka bir şey var mı?
Güzelmiş.
Nisa vidasını.
Arkadaşlar.
Bunun vidası nerede? Kesin burada. Bunu da koyuyorum.
Oo, bir sürü peçete yılbaşılı.
Evet arkadaşlar bakın. Sarı sarı. Çok güzel bir yılbaşı ağacı süsleri.
Anne bak.
Aa çok güzel. Kırmızı. Bunu zaten videoda görmüşsünüzdür.
Evet, bunu da görmüşsünüzdür ve bunu da.
O da Noel Baba'nın peçete arkadaşlar. Evet şimdi sıradaki gelsin.
Gelsin.
Nisa. Bu bitti. Bunu kenara hop tutuyoruz.
Aa.
Arkadaşlar bakın.
Bunları da almıştık arkadaşlar, çok
Açamıyorum. Nisa getirir misin onu? Şey, dur.
makas.
Hemen halledelim hızlıca. Evet açtık galiba. Bu biraz zor açılıyormuş Nisa.
Arkadaşlar.
Ay Nisa çok arkadaşlar çok küçük. Bu kırılabilir. Bir saniye. Bunu açarken çok dikkatli açmak lazım. Ay gidiyor gidiyor her şey gidiyor. Bugün her şey üstüme geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Ay Nisa. Nisa bunları kesinlikle kaybetmeyelim. İpleri de içinde çünkü. Arkadaşlar bakın. İpleri kaybetmeyelim dedim ve düştü. Bunlar da şöyle küçük süsler. Çok tatlı değiller mi ama baksanıza arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ne o Nisa? Ne var orada?
Arkadaşlar.
Evet Nisa yine kendine oynayacak bir şey buldu.
Oo!
Ne? Ne oldu?
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar.
Çok güzel. A- arkadaşlar bu arada ben bunları görmemiştim galiba, siz de görmediniz.
Ay, arkadaşlar bunu internetten aldım.
Evet.
Göremez zaten. Kimse göremez. Bunu Ikea'da bulamamıştım ve çok üzülmüştüm arkadaşlar. Ama internetinde buldum. Rengarenk toplar arkadaşlar. Bakın. Çok güzel değil mi? Bunu da ağacımıza çok güzel bir şekilde dizayn edeceğiz.
Çok güzel.
Lütfen bizi izlemeye devam edin.
Evet devam.
Evet, geliyor, geliyor.
Arkadaşlar.
Nisa bitmiyor. Neden? Halıya geçelim ya. Ben halıyı merak ediyorum. Hemen bakalım.
Hayır ben açacağım. Ben arkadaşlarımı açacağım.
Arkadaşlarım. Geliyor, geliyor.
Ya havalı geliyor.
Aa. Yavaş. <laughs> Ucundan tut bakalım.
Niye iki tane aldın?
Anneanneye de aldık bir tane.
Hey anneanneymiş.
Arkadaşlar bakın, Noel Baba'nın altına, ağacın altına bunu koyacağız.
Arkadaşlar bu pis.
Pis mi?
Bak.
Evet, pis geldi. Şaka gibi pis geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın.
Neyse ben bunu ben bunu yıkarım ağaç kurulmasından önce.
Pis bu. Neyse.
Sen bunları kenara koy aşkım.
Nasıl olsa yıkayacak annem. Şöyle arkadaşlar ağacı koyduktan sonra bir de yanına e, şundan böyle küçük bazı böyle hareketleri koyacağız. Bir de şu yakışıklı Noel Babamı koyacağız.
Evet arkadaşlar, bir de ağacı kuracağız, bir de anneannesinin evine kuracağız.
Oo!
Aa! Çam çok güzel. Kalp var arkadaşlar, bakın.
Ben göstereceğim arkadaşlar anne.
Göster.
Arka, ya ben göstereceğim. Kalp. Size, bu size kalbim arkadaşlar.
Tamam göster. Woo! Ben de göstereyim ya. Şunun güzelliğine bakın.
Arkadaşlar armut.
Şunun rengine bakın arkadaşlar.
Annem daha demin gösterdiği yuvarlak yıldız.
Aa, aynı anda yıldızı seçtik. Evet, ne seçeceğim ben bakalım. Aynı şeyi mi seçeceğim? Hadi, hadi, hadi. Ve yeşil.
Arkadaşlar.
Nisa. Çok güzel ama bunlar düşmesin. O ipi aşkım. O iple takıyoruz.
Heh, arkadaşlar bir de şöyle yuvarlak.
Şöyle hepsini totalde gösterelim.
Bakayım.
Rengarenk.
Hani burada çam nerede? Çam.
Çam mı? Çam burada değil, diğer tarafta. Şunu da açalım.
He çam. Çam nerede ben görmedim.
Bu bitti galiba. Bak bakalım bitmiş mu?
Bitmedi. Bitmeyin.
Nasıl? Bu bitti. Bir tane daha poşetimiz var. Bunu da açalım hemen.
Hemen açalım arkadaşlar.
O poşette ne var? Onda da yılbaşı ile ilgili bazı şeyler var. Evet arkadaşlar, bunu da hemen açıyoruz. Açıyoruz. Nisa açamıyorum.
Aa, açamıyoruz.
Yeşilli arkadaşlar. Bakın şu kutunun içindeki her şey bunun içinde var. Hemen açalım mı Nisa'cığım?
Evet ama makas makas.
Nisa benim mumlarım nerede? Ben mumlarımı bulamıyorum. Bir dakika aşkım.
Makas. Anne yırtalım.
Yırtalım da hepsi üstümüze geldi. Geldi geliyor. Vallahi geliyor. Dur elimi keseceğim. Dur Nisa. Örtüsü, yılbaşı
Bir de benim ona böyle benzeyen arkadaşlar hatırlıyorsanız bir tane video çekmiştik. Ee, beni, ben böyle şey kıyafetleri giymiştim. O kıyafette de buna benzeyen bir tane elbise giydim.
Evet arkadaşlar.
İşte bu masa örtüsü.
Arkadaşlar dört tane mum aldım. Bu mum ona uyuyor mu?
Nerede? Arkadaşlar benim hiç haberim yok. Ne zaman oluyor yani?
Bugün aldım anneciğim. Sana sürpriz yaparken onu da aldım. Bir saniye. Hepsi birbirine girdi. Bu olur mu ona? Oldu Nisa bak. Dur arkadaşlar.
Çok büyük oldu.
Hayır, bu böyle büyük olur zaten. Arkadaşlar bakın. Bunu masada düşünsenize. İlk önce bu örtüyü düşünün. Üzerine bunu düşünün. Çok güzel değil mi arkadaşlar?
Açayım mı?
Evet, bunu daha sonra bakın arkadaşlar.
Oo.
Masada görsün arkadaşlar sonra. Biz bunu masaya tekrar masaya koyacağız ve bunu da üstüne koyacağız arkadaşlar.
Evet. Biz bunu koca masada
Orada bir de peçetelik var. Bir dakika ver. Arkadaşlar bakın peçeteliğe. Bu peçetelik de bu, bir dakika anneciğim.
peçeteli. Anne sen tut. Anne sen tut.
Bu peçetelik de bu masa örtüsünün bir takımı arkadaşlar.
Evet.
Bunu da koyalım.
Ve arkadaşlar bunun sarısını almıştık, kırmızısını da aldık. Bak göster anne.
Evet arkadaşlar bakın bu da o süsün kırmızısı. Ay, her şey aşağıya düşüyor.
Arkadaşlar iki ay ay ay.
<laughs> Gidiyordum, düşüyordum, dur Nisa. <laughs> Düşüyordum.
Arkadaşlar anne anne göster.
Arkadaşlar bu elma kokulu çok güzel bir mumluk.
Anne anne anne.
Evet gösterelim arkadaşlara. Şöyle. Açamıyorum, açamıyorum ve açtım. Arkadaşlar bakın bir saniye ben göstereyim. Arkadaşlar bunu açınca şöyle.
Arkadaşlar keşke bu kokuyu size koklatabilsek.
Arkadaşlar elma kokuyor bakın.
Keşke şu anda bu kokuyu koklayabilseniz.
Evet arkadaşlar biz bunu bir dakika şöyle şu şekilde gördük. Böyle kapalıydı ve şuradaki, ay dur alayım şunu. Şu mumluk var ya, şamdan var ya arkadaşlar. Bu bunun yanında masada çok şık duruyor. Biz de bu şekilde böyle yapacağız.
Arkadaşlar bir tanem az kaldı.
Evet az kaldı.
Askı ama bu videoyla alakası yok.
<laughs> Konsept dışı. Bundan iki tane aldım. İki masanın yanına koyacağım arkadaşlar. Başka ne var?
Ay. Arkadaşlar burası çok kalabalık oldu.
Ay, o arkadaşlar bunu görmeseniz de olur.
Bu cam zaten cam.
O şey ne o saklama kabı.
Saklama kabı işte, cam saklama kabı.
Evet arkadaşlar şuna geçelim. Şuna geçelim.
Onu ben göstereceğim. Ben bu, bunlar çünkü benim arkadaşlar.
Tek tek göster. Göster.
Hepsi.
Alt çoraplarını göster.
Ha, anne.
Hadi göster. <laughs>
Arkadaşlar bunlar benim çorabımız.
Yılbaşı çorabı.
Yıl, yılbaşı Allah. Anne ben göstereceğim.
Tamam hızlıca.
Yılbaşı çorabı şöyle. Anne.
Evet.
Benim berem benim. Hepsi benim.
Yatma saatimiz geldi. Biraz hızlı olalım Nisa'cığım. Hadi.
Tamam benim berem. İki tane böyle makyaj falan böyle kutu.
Makyaj çantası, ben bunu çok sevdim ve bunun içinde ne var?
İşte makyaj çantası.
Bir tanesini de ben göstereceğim. En son göstereceğim, küpe var.
Arkadaşlar benim çorabım. Gerçi Adem'in çorabı.
Bence yani bunu açacak mısın? Aç hadi tamam.
Açalım.
Aç anneciğim.
Açalım arkadaşlar görsün.
Kurabiye galiba. Bu da yılbaşı konsepti. Bir tanesinde kurabiye var. Bir tanesinde de göster yılbaşı ağacı var.
Şöyle arkadaşlar bunların hepsinin aynısından bende var. O yüzden benim sizlerine göstermeye gerek yok.
Evet.
Bir tane şöyle bir tane berem var arkadaşlar.
Arkadaşlar bu da şöyle bir çorap. Yılbaşı çorabı.
Açalım bence.
Açmaya gerek yok bence bunda.
Tamam.
Evet arkadaşlar, ne gösterecektim ben? Bu da benim çorabım, yılbaşı konsepti.
O da annem.
Nisa ile takım arkadaşlar. Sadece rengi farklı ama bu başları aynı gördüğünüz gibi. En son size şunu göstereceğim. Nisa'nın bereleri. Bunlar da çok hoş.
Arkadaşlar aslında bu berenin aynısına bende vardı ama kaybolduğu için annem yenisini aldı.
Kaybettiği için çok üzüldü arkadaşlar. Ben de yenisini aldım. Şimdi gelelim şunun içine. Bunu göstereyim.
Arkadaşlar Noel Baba size like atmayı, abone olmayı unutmayın diyor.
Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ho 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 diyor Noel Baba.
Evet.
Bakın arkadaşlar, yılbaşı konsepti küpe nasıl? Güzel mi?
Bence güzel.
Bir de
Arkadaşlar bir gün ben de kulağımı deldirince, şu anda delik değil.
evet, deldirince takacak arkadaşlar.
Kulağımı deldirince onlardan takacağım. Bir de arkadaşlar annemin küpelerine bakın.
Evet arkadaşlar, benim de küpem şöyle göstereyim. Hediye paketi.
Hediye paketi değil, kurdele.
Ne o? Kurdele, pardon. <laughs> Arkadaşlar göremiyorum bununla. Bakın arkadaşlar, küpeler nasıl?
Bak o bayıldım.
Arkadaşlar baksanıza, bak hepsi yılbaşı konsepti. Bunların hepsini takacağım.
Arkadaşlar bu kalbimi size gönderiyorum.
Bu da yüzük arkadaşlar.
Kalbim.
Çantanın içinde boşalttık.
E arkadaşlar aslında biz yuvarlak bir tane beyaz tüylü bir tane halı almıştık yılbaşı altı için. Küçük bir tane ama ondan sonra bir baktık koskocaman bir şey çıktı.
O kocaman çıkınca onu Nisa'nın odasına götürdük. Geri vermedik arkadaşlar.
Evet.
O da kaydığı için onun altına kaydırmaz aldık.
Evet.
Onu da size gösterelim hemen.
Evet göstereyim.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik.
Daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza olmayı unutmayın.
Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.
Başka bir videolarımızda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.